Çeşme. Mende dert, sende Kerkük. Can bedende kararsız. Al, al kalsın sende Kerkük. Bir gün olur kurtuluk. Hem biz, hem sende Kerkük. Türkmen menem, sanma bulamam çare. Cehennem olsan da söner gidersin. İndiririm koca gökleri yere. Silinir, silinir tarihten döner gidersin. Sana derim sana, alçaktan alçak. Kerkük Türkmen eli, Türkmen kalacak. Kutsaldır bu toprak, doludur şehit. Destanlaşan hilal, yıldızlar şahit. Türk'ün şamarıyla alırsan öğüt, o zalim tahtından iner gidersin. Mehter marşlarımız çaldı çalacak. Kerkük Türkmen eli, Türkmen kalacak. Barış dedik barış, bizi duymadın. Telafer'de çoluk çocuk koymadın. Bunca kan döküldü, hala doymadın. Bir gün bu acılar diner, diner gidersin. Türkmenler ebedi özgür olacak. Kerkük Türkmen eli, Türkmen kalacak. Soyun bozuk senin, ismin de takma. Kalleşçe, kahpece köy basıp yakma. Türk'ün, Türkmen'in toprağına yan gözle bakma. Zulüm uçağına biner gidersin. Çıktığın inlere dönersin ancak. Kerkük Türkmen eli, Türkmen kalacak. Düşmanla bir olup pusular kurdun. Çocuğu, dedeyi, nineyi vurdun. Kimdir senin soyun? Nerededir yurdun? Ölüm makinası dener gidersin. Defol be! Türkoğlu namaz kılacak. Kerkük Türkmen eli, Türkmen kalacak. Deneme.